Sizlere üniversitedeki burs olanaklarından bahsetmek istiyorum. İTÜ Rektörlüğü, İTÜ Vakıfları, mezunlar, özel kişi ve kurumlar tarafından desteklenen ve her yıl yaklaşık yedi bin beş yüz öğrenciye verilen yemek, yurt ve eğitim olanaklarından bahsedeceğim. iki bin on bir yılı üniversiteye giriş sınavı sonucunda M F üç ve M F dört puan türlerinde e, dereceye giren, İTÜ'yü birinci sırada tercih eden ve yerleşen öğrencilere İTÜ Başarı Ödülleri verilmektedir. Bu İTÜ Başarı Ödülleri İngilizce hazırlık sınıflarını da kapsamaktadır. İlk elli içerisinde yer alan öğrencilere dokuz ay süresince ayda bin T L, dizüstü bilgisayar, İTÜ Arı Teknokent'e ofis açma önceliği ve kampüs bünyesinde bulunan Gölet veya Gümüşsuyu yurtlarında barınma olanağı sağlanmaktadır. İlk yüz içerisinde yer alan öğrencilere ise dokuz ay süresince ayda yedi yüz elli T L, dizüstü bilgisayar, İTÜ Arı Teknokent'te ofis açma önceliği, Gölet veya Gümüşsuyu yurtlarında ise barınma olanağı sağlanmaktadır. İlk iki yüz içerisinde yer alan öğrencilere yılda dokuz ay süresince ayda üç yüz elli T L e, ve aynı, aynı şekilde kampüs bünyesinde bulunan İ M K B veya Ayaz Ağa yurtlarında ücretsiz barınma olanağı sağlanmaktadır. İlk iki bin içerisinde yer alan İTÜ'yü İstanbul dışından tercih eden öğrencilere ise İTÜ yurt kayıtları sırasında öncelik tanınmaktadır. Her yılın sonunda hesaplanan genel not ortalaması dört üzerinden üçün altına düştüğü takdirde İTÜ başarı ödülleri kesilir.